Bakalım nasıl yapacak. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Merhabalar. Ne yapıyorsun?
Merhabalar. Valla bugün işte İsviçre'de elimizdeki imkanlardan faydalanarak e, Hatay usulü közde künefe yapmaya çalışacağız.
Bugün. Bunun için malzemeler ne? Bu, bu mesela.
Malzememiz, bu künefeyi daha önce e, hazırlamıştım. Hazırlanmış künefemiz hazır.
Evet.
E, hazır künefe kadayıfımız.
Kadayıfı yani künefenin. Bunlar da peynir.
E, tabii mozzarella peynirimiz, te tereyağımız e, ve kaymak da kullanıyoruz. Kaymaklı yapacağız. Şimdi önce bir miktar tereyağımızı tepsimizin altına iyice bir yağlayacağız.
Evet.
Bu yağ çok önemli. Hem kaliteli olması lazım. Tabi sade yağ bulabilsek daha iyi olur ama burada eldeki imkanlardan e,
Kadayıf da e, paket kadayıf mı?
tabi hazır kadayıf, yani taze kadayıf maalesef burada bulamıyoruz.
Taze kadayıf bulamıyorsunuz tabii burada.
E, ama doğradık. Onun da üzerine tereyağı eritip gezdirdik.
Evet.
Öyle hazır bir hale getirdik.
E, yurt dışında ancak bu kadar bulunan malzemelerle.
Ee, evet.
Peki bu peynir birebir Hatay peyniri peyniri vazifesi yani yerine geçiyor mu?
Yani e, kesinlikle birebir onun gibi olur diyemem. Elbette o kaliteyi, o güzelliği bulmamız, e, memleketteki gibi peynirimizi, tereyağımızı, kadayıfı bulmak imkanımız yok. Ama elimizdeki e, peynirlerden en iyisi diyebiliriz.
Evet.
Baya iyi bir peynir. Yani yapmak isteyen arkadaşlara önerebileceğim bir peynir. Şimdi e,
Şimdi tereyağını tavaya iyice sürdün. Bol miktarda sürdün.
evet.
Şimdi sırada ne var?
Hı hı. Sırada işte kadayıfımızı düzeceğiz.
Evet böyle.
Altına önce bir
Sen sanki bu işi çok yapmış gibi böyle elin bayağı.
e, yani fırsat buldukça biraz kadayıfı ve yemeği seviyorum. E, zaman zaman yapıyorum. Yani yiyen arkadaşlar bayağı beğeniyor.
Evet. Normalde bu tepsimiz hapsi tavası.
Evet.
Hapsi yaptığımız bir tava. Ama bu işte de kullan yaptık daha önce. Çok güzel verim aldık. Onun için e,
Şimdi sırada peynir mi var?
sırada tabii peynir var.
Tabii bu Hatay peyniri yerine geçiyor diyorsun burada.
Yani kullanabileceğimiz mevcut şartlarda en iyi peynir güzel oluyor. Sürekli kullandığım bir peynir.
Şimdi mangala gidiyor.
Evet.
Şimdi pişmeye başladı.
Evet. Cızır cızır.
Ne yapıyorsun şimdi?
Düzeltiyorum. Etrafını düzgün bir şekilde e, tadı kadar tabii estetiğine de önem veriyoruz. Biraz daha estetik olsun tabii.
Görünüm de güzel olacak yani diyorsun.
Tabii göze hitap etmesi lazım. Böyle
Gerçekten de çok heyecanlanmaya başladım şimdi.
güzel güzel kokmaya başladı o tereyağının kokusu.
Közde de evet, kokusu geliyor gerçekten de. Közde olması da ayrıca bir lezzet katıyor değil mi?
Evet, yavaş yavaş pişiyor öyle. Birden pişerse hamur kalır. İstediğimiz e, şey sonucu alamayız.
Türkiye'ye gidersen nerede yiyorsun künefeyi?
Yani şimdi keşke de Türkiye'ye gidebilsek.
Urfa'da ya da Antep'te nerede yiyorsun?
Ya şimdi herkes biliyor bu işi. Künefenin memleketi Hatay. Ana vatanı orası. Yani tabii her yerde, Türkiye'nin her yerinde, ülkenin her yerinde yapılıyor ama e, Hatay'da yemek bambaşka. Bakacağız. Yeterince pişmişse çevireceğiz. Çünkü çok yanmasını istemiyorum. Evet. Yeterince pişmiş.
Oo, gerçekten de harika gözüküyor ya.
Zaten dakika tut. Künefemiz tamam.
Tamam mı?
Evet. Şimdi
Şimdi bu ne oluyor?
şerbetle şerbetiyle buluşturacağız.
Bu da
Ilık şerbet.
evet. Künefe sıcak, şerbeti ılık.
Hı hı.
Tadına bakalım. Usta eline sağlık.
Afiyet olsun.
Peynir de sünüyor güzel.
Evet. Bayağı
Gerçekten çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
afiyet olsun.
Yani Türkiye'deki yediğimizi aratmamış neredeyse.
Güzel.
Çok güzel.
Tamam kız.